Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizi meşhur sabahlığımla karşılıyorum. Kızları okula bıraktım. Camları açmıştım gitmeden. Serinlemiş. Hemen sabahlığımı aldım. Tabii ki yine her zamanki gibi kızlar bıraktım. Sonra markete uğradım. Ekmek aldım bir tane. Ve şimdi kendime atıştırmak için şöyle bir pretzel aldım. Bundan yiyeceğim. Bir de kahve içeceğim. Bugün yine temizlik yapamıyoruz maalesef. <laughs> Çünkü ablamla buluşacağım. Saat 10 gibi şeye gideceğiz. Münevver Butik'e gideceğiz. Burada bir arkadaş var. Artık arkadaş oldu diyelim. 10. Viyana'da şubesini açmıştı Münevver Butik diye. Şimdi ikinci şubesini açtı 21. Viyana'da. Daha oraya gitmek nasip olmadı. Daha doğrusu gitmiştim ilk açılış gününde ama çok fazla kalabalık olduğundan pek bir şey yapamadım. O yüzden ablamla bu hafta gidelim dedik. Yani bugünden içeri dün ayarlamıştık. Bugün oraya gideceğiz. Eğer fırsat bulursam size tabii ki çekim yaparım. Orada sık sık alışveriş yapıyorum arkadaşlar. Çok da severek kullanıyorum kıyafetlerini arkadaşımın, artık arkadaş oldu diyelim. Münevver'in ürünleri gidince inşallah size de çekerim. Evet, ben ne yaptım? İş yapamayacağım ya temizlik yapamayacağım diye sabah sadece şeyleri çamaşırları ayırdım. İlk postaya attım, siyahları attım. Onlar yıkanıyor. Eğer gitmeye yakın inşallah biterse hemen kurutmaya da atarım. Diğerini yıkamaya atarım. Gelince de katlar devam ederim inşallah. Bugün çamaşırlardan kurtulmam lazım. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi ben bir kahvaltımı yapayım, küçük atıştırmalımı yapayım. Şu ekmeği dolaba kaldırayım. Ondan sonra da <clears throat> yavaş yavaş hazırlanırım artık. Yine temizlik kaldı. Eski Damla olsaydı temizlik yapmadan durur muydu? Görün arkadaşlar, değişiklikler var bende. Evet, yine aynı temizliğimi yapıyorum. Ama her gün yapmıyorum. <laughs> Her gün aynı şeyi yapmıyorum. Mesela dün makineyi çalıştırdıysam bugün çalıştırmıyorum. Dün yeri sildiysem bugün silmiyorum. Önceden çok yapardım. Çok da kafama takardım yapamadım diye ama artık o bir hastalığa dönüşmemesi için kendimi tutmaya çalışıyorum ve rahat olmaya çalışıyorum. İçim içimi yese de uğraşıyorum ama çaba gösteriyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi size yine bu hafta bir şeye gitmek istiyorum ya. Mega Gastro'ya 23. Viyana'da. İşte çok uzak ya. Uzak olmasa her gün giderim ama bu hafta gitmem lazım. Gitmek istiyorum çünkü bu hafta indirim var. Slipler 2 euroya düşmüş arkadaşlar. Çok iyi düşmüş. Normal fiyatı burada 3.99 ve en fazla düştüğü fiyat da normalde 2.49 ya da 2.79. Orada bayağı düşmüş. O da sadece bu hafta. Kızlara söyledim cuma gidelim mi diye. Bakalım ne derlerse ona göre ben de gideceğim artık. Çünkü slipim az kalmış. Almam lazım. Yani 2 euro da Türkiye fiyatına göre, yani Türkiye'den aldığım için ben genelde neredeyse hemen hemen aynıya geliyor. Yani çok da büyük bir fark yok. O yüzden taşımaya gerek yok. Yük yapmaya gerek yok. Buradan alayım dedim.
Böyle bizde durumlar. Yine ben çok konuştum. Gidiyorum. Şu kahvaltımı yapayım. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlanıp çamaşırlarımı halledeyim. Hadi. Geçen hafta mı ondan önceki hafta mı ne? Bella Home'a gitmiştik. Teyzeme aman halama kahvaltıya gittiğimizde orada Bella Home var. Oradan da bu siyahlar için sıvı deterjanı aldım. Bunlar 3 tane alırsanız arkadaşlar 20 euroya mı geliyordu? Galiba 20 euroya geliyordu ama öyle bir şeydi. Uyguna geliyordu. Ve bir de büyük şey bu. 113 yıkama XX large boyutunda. Bundan aldım 3 tane. Benim genelde siyahlarım çok olduğu için direkt 3 tane bundan aldım. Ve renkler için vardı. Beyazlar için de vardı. Bunlara aldım. Bir de şu Peros'u aldım arkadaşlar. Bakın. Yumuşatıcı. Şunun kırmızının kokusu çok güzel. Ve gerçekten koku acayip bırakıyor. Bir de bunu almıştım böyle. Bunları da göstereyim. Kullandığım deterjanlar şu an bunlar benim. Bu şekilde. Hadi burayı da gösterdiğime göre artık gidebilirim. Bunları da bir güzel yerleştirmem lazım artık biraz. Şöyle şu kenara aldım şimdilik. Hadi. Ve ben hazırım arkadaşlar. Şimdi evden çıkış yapıyorum. Kürkümü de giydim. Bu kürkü de o Münevver butikten almıştım. Bu kürkün <laughs> adı neymiş biliyorsunuz mu? Öyle söyleyeyim bana. Zengin kocam kürküymüş arkadaşlar. Onu ifade ediyormuş. Tabii ki şakasına söyledi de. Evet, kürkümü de giydim. Şimdi çıkıyorum. Ablamla buluşacağız. O yakınlarda bir Action var. Action dolanalım dedik. Şöyle hazırlanın. Bunun cebi var mıymış? Ha, varmış. Tamam. Hadi bakalım. Hazırım. İçime de şöyle siyah bol paça pantolonumu ve bir siyah body giydim. Düz sade. Ve çıkıyoruz. Hadi orada görüşürüz. Hafif de makyaj yaptım şöyle. Çamaşırlar daha hala yıkanıyor. Ve ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hele bakın kimin yanındayım. Benim boyum niye bu kadar uzun olmuş zaten?
Ve şu ayağındaki o yüksekte oluyor.
<laughs> Ayakkabımdan evet. Şimdi biz alışveriş merkezine geldik. Shopping City Nord'a geldik arkadaşlar. Arabamızı bıraktık. Şimdi bir Ebuş'tan Action turu yapacağız. Buradan sonra da butiğe gideceğiz. Oraya gezeceğiz biraz da. Sizi de yanımıza alırız inşallah. Kocaman duruyor yanında.
Ne güzel işte.
Neyse güzel.
Uzun boylusun.
<laughs> Ne diyor? Kapı gibi. <laughs> Hadi biz bir gezelim. Abla kız. Böyle ilk olarak dekor yerlerine geldik arkadaşlar. Bakın şunlar bu sene şu renk şeyler çok moda. Şunlar da yeni de. Şunu da şimdi bak elleyemiyorum şurayı. İçi şeymiş, kayganmış.
Hmm. Ona şey, kağıtça koyuyorlar ya genelde suyun içine.
Ne? Şuna mı?
Hı hı.
Hmm.
Şunun küçükleri siyahlar da çok moda. Bu ara herkes onu alıyor.
He, bunu aynen ben de gördüydüm.
Ama bir küçüğü vardı galiba.
Bunun küçüğü mü?
He, vardı herhalde.
Bu mumluklar da hep geliyor. Ha, bir de bunlar gelmiş.
Şunlar.
Bunu da güzelmiş. Hoş duruyor. Burada da vazolar. Güzel, hep metalmiş. Arabayı ilk doldurdu bakın. Bundan aldı. 4.95'miş. Ne koyacaksın hep buna?
Bilmiyorum ki.
Banyoya koyabilirsin.
Evet, hatırlıyor musun? Geçen almıştık ya etajere Holz'dan.
He.
Onun yanına olur bu.
Ebru oğlum o kadar güzel şeyler aldı ki arkadaşlar evine. Hepsini yerleştirdiğinde size gösteririm.
İnşallah.
Peçetelik çok büyük. Şunu da çok şey yapıyorlardı.
Siyahını değil mi?
Şunu da.
Evet, onu da şarj aletlerini genelde koyuyorlar. Hı hı.
Buna mı? Hoş duruyor. 2.89'muş fiyat. <clears throat> Raflar. Şöyle ayna modelleri gelmiş bakın. Büyük bunlar. Kenara ağaçlı olanlar da var. Şunların küçük modelleri de gelmiş. Şunlardan yine gelmiş. Bir de şöyle boyutları var. Ne kadar büyük değil mi?
Çok ağır bir de.
Şimdi de bu reyondayız. Şu pasta kalıbını da çok şey yapıyorlar, övüyorlar. Buna benzer bende var. 8.95'miş fiyatı. Şu küçük borcamlardan gelmiş. Bende de bunların büyükleri var.
Ben sana bunları demiştim bak.
Ay nasıl hoş duruyor bu.
Evet.
Kaçı bunun fiyatı?
Bakalım nasıl? 4.95.
4.95. Sen bunu aldın mı da?
Almadım daha işte. Alalım.
Ay evet çok hoş duruyor. Hangi desenleri var?
Bak limonlu. Bak şu limonluyla şu güzel duruyor mavili.
Şu mu? Şu deseni mi diyorsun?
Hı hı. Ama limonun da şu deseni daha hoş. Çünkü iki tane bak.
Çok beğendim. Evet. Hemen karar veriyoruz. Düşünelim. Bak şöyle de modeller varmış.
Bu da çok büyük.
Bayağı büyükmüş bu.
Uzun.
Evet, pide <laughs> yapmak için. Şöyle baharatlıklar var. Şöyle model gelmiş. Şu şey ezici. Elektrikli bu.
Kahve molası veriyoruz arkadaşlar. İçimiz kayıldı. <laughs> Ekmek aldık kendimize. Ablam pek istediği olmasa da başka şeyler istiyordu ama hiçbirisi de kalmamış.
İçime sinmedi.
O yüzden yine kuru ekmeğe kaldı. Bak kuzum benim avokado yiyecekti.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Münevverciğimin butiğine geldim ve ilk takımımı denedim. Şöyle göstereyim size bakın. Normalde bugün hiçbir şey almayacaktım. Bakmaya geldik ama tabii ki yine her zamanki gibi Münevver yine ürünlerini getirmiş. Burası 21. şubesi arkadaşlar. 10. bir yanına giderdik biz hep. Ama burası bana daha yakın ve daha fazla gelme ihtimalim var. Münevverciğim gelmiyor.
Artık daha çok gelirsin o zaman.
Evet, daha çok batıracağım beni.
Ki güzel çıkarım umarım.
<laughs> Şöyle Münevver'i de göstereyim size.
Hoş geldin canım. Her zaman bekliyorum.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun canım.
Çok teşekkür ederim.
Fazla ürün getirme artık, yeter bizi batırdı.
Tamam, az ürün getireyim, olur mu?
<laughs> Evet. Şöyle ilk takımımı gösteriyorum arkadaşlar.
Şöyle sen göster istersen.
Tamam. Böyle ikili bir takım.
Alacağım seni.
Bir de birkaç tane parça daha buldum. Onları da göstereceğim size.
Nasıl?
Ve meşhur Münevver'in aynası. Çok beğendim. Ve kumaşları da o kadar güzel ki. Şu şekilde. Bir diğer takımım arkadaşlar. Buna da bayıldım.
Onu alabilirsin.
Böyle bunun arkasında şöyle lastiği var. İki taraftan sıkabiliyorsunuz. Bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu da çok beğendim ve iki tane şöyle cepleri var. Bunun da kumaşı aynı. Çok güzel.
Bak sevgili çıkmış, neydi çıkmış?
Bu şekilde. Bayıldım buna da. Ben eve geldim arkadaşlar. Ablamdan ayrıldık. Saat şu an 2.30'a geliyor. Hemen şöyle bir üstümü değiştireceğim. Ondan sonra yavaş yavaş yemek yapımına başlamam lazım. Şu aldıklarımı da size göstereceğim şimdi birazdan. Evet. Üstümü bir çıkarayım. Çamaşırlar bitmiş, makineye onu boşaltayım. Diğer sepete de atayım. Onlar yıkansın. Kürkçü dükkanına geri döndük. <laughs> İşler bizi bekler. Hadi bakalım. Gezdik, tozduk, eğlendik. Şimdi devam. Şu çamaşırları halledeyim bugün. Onlar bitirmem lazım. Şöyle hemen Action'dan aldıklarımı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki tane şey aldım. Çamaşır suyu aldım. Çöp poşetim bitmişti. Çöp poşeti aldım. İki tane. Sonra bir de şöyle kızların ellerine. Sabah bir şeye anlaşmıştık. Bana sürpriz yap dediler. Bize sürpriz yap dediler. Şöyle bir de ellerine oyuncak aldım. Bir dakika şu. Bir de şu fincandan aldım arkadaşlar kendime. Şöyle kahvemi bununla içeceğim. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Bunlar yerleştireyim ben. Hemen ondan sonra tekrar bir kendime geleyim. Sonra yine görüşürüz. Tavuklarımı hazırladım arkadaşlar. Onlar şöyle parça parça ufak şekilde açtım. Şu şekilde yaptım. Bunu artık sonra kızartmaya yaparım. Şu fazla gelenleri de poşetledim. Bunları da dolaba kaldıracağım.
Bir yandan da dizi izliyorum. Şu Taşacak Bu Deniz mi ne? Karadeniz dizisi. Güzelmiş, sardı. İkinci bölümünü izliyorum şimdi. İlk sepetimi de katladım. Diğerleri de hallolsun. Bugün çamaşırları halletmiş olayım. Evet, böyle. Kızların saati geliyor. Birazdan çıkacağım kızları almaya. Şunları da elime alayım. Sevinsinler. Tamamdır. Hadi şunları kaldırayım ben. Onun üstüne yemeğimi hazırlamaya başlayayım. Aldım hemen yemek yapımına başladım arkadaşlar. Bakın makarnayı koydum. Şu kıvrık makarnayı tercih ettim. Bugün bundan yapacağım. Sosumu da hazırladım. Tavukları önce ızgarada şöyle çevirdim. Kızarttım. Ondan sonra sosunu hazırlayıp içine koydum. Şimdi bu güzelce bununla beraber kısık ateşte pişsin. Şöyle ortaya alalım. Ocağım biraz taştı. Sıçradı. Neyse artık sonra temizlerim. Evet. Burayı hallettik. Ben unuttum bugün kızların Laternenfest'i varmış okulda. Saat 5.30 gibi oraya gideceğiz. 1,5 saatimiz var. O yüzden hemen yemeklerimizi hazırlayalım. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra oraya gidip orayı halledelim. Hadi bakalım. Bu arada bakın arkadaşlar, dün size gösterdim mi göstermedim. O bu ortadaki raf satılacak diyordum ya. Akşam gitmiş gelmiş almış adam. Bakın şimdi daha güzel ferah oldu. Şurası daha komple açıldı.
Arkadaşlar.
Orası da ferahladı.
Arkadaşlar biliyor Arkadaşlar biliyor musunuz?
İyi oldu.
Hiç güzel olmadı bu.
Bence çok güzel oldu.
Bakın annemiz bize.
Ferahladı.
Arkadaşlar bakın annemin hamur var, rengi çok.
Hmm.
Bir de
Benimkinin de.
arkadaşlar bu ne?
Oynayın.
Arkadaşlar bu ne biliyor musun? Biz hep annemizle, familyamızla oynuyoruz. Böyle bak. Annesine.
Heh, düşürdüm.
Ama gummy bar.
Aile oyunu oynarken değil mi? Saklıyoruz biz onları.
Dur bir. Evet, saklıyoruz.
Toplamadık yine yataklarını bakın.
Şöyle saklıyoruz arkadaşlar. İki tane renk var ya. Hele saklıyoruz.
Hı.
Ablamla ben mavi seçtik. Büyük kim seçtiyse o ben seçtim diyor. Sonra white seçiyor.
Evet.
Ding edince ablam bulamadı, kaybetti, ben kazandım.
Topları saklıyoruz. Kim bulursa. Aynen. Böyle bakın şunu göstermek istedim. Bayağı ferahladı. Şunu da artık satar mıyım satmaz mıyım bilmiyorum.
Döndürsene.
Böyle de güzel oldu ya. Şu an iyi durdu. O zaman bayağı boş kalacak. Sadece halı, daha bir halımız eksik. Halı da olsaydı.
Hayır, halısız.
Halı olması lazım. Bizim halısız olmaz.
Halısız.
Şimdi Laternenfest'e gidiyoruz. Kızlar laternelerini aldılar. Lambalarını yaktılar. Toplum. Şimdi okulun önünde toplanacağız. Yürüyeceğiz. Akşam oldu.
Ama baksana herkes gelmiş.
Yemeğimizi de yedik. Bulaşıklar duruyor öyle artık.
Ama baksana herkes gelmiş.
Sonra yaparım.
Değil mi?
Eve geldik arkadaşlar. Şimdi kızlarla kısa bir oyun oynayacağız. Hazırlığımızı yaptık. Ama ondan önce bakın size ablam beni neye alıştırdı. Eğer marzipan seviyorsanız şu kugelleri marzipan kartoffel muhakkak deneyin. Çok güzel lezzeti var, minicik minicik. Böyle ağza atmalık da. Bundan yiyorum bir yandan. Kızlar şeker falan getirdiler. Bakmayın benim bu evimin şeyliğine. Yarın evi temizleyeceğim. Bu sefer net ve kesin evi temizleyeceğim. Dışarı çıkmıyorum kocacığım.
Yarın kesin çıkmıyorum. Tamam. <laughs> Alışveriş de yapmıyorum. Yüksel'e birazdan kıyafetlerimi göstereceğim. Kızlar yatsın da sakin sakin. Evet, şimdi biz oyun oynuyoruz. Ondan sonra saat, bakın çamaşırlarım da orada duruyor, bir yandan onlar yerleşecek. Saat şu an 8'i 7'yi çeyrek geçiyor. Kızları da 9'da yatağa yatıracağım. O zamana kadar biraz oynayalım, vakit geçirelim. Ondan sonra günümüz bitiyor. Videoyu burada kapatıyorum canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere. İyi geceler.